Merhaba, 4. bölümümüzde yine Nadine Labaki ile devam ediyoruz. Bu sefer Nadine'nin 3. filmini Kefernahum'u ele alacağız. Nadine bu filmiyle Lübnan'ı 25 yıl sonra Cannes'da temsil eden yönetmen oldu. Jüri özel ödülü aldı bu film. 2018 yabancı dilde en iyi film kategorisinde de Oscar aday oldu. Film evrensel bir konuyu ele alıyor. Mültecilik, göç, sefalet ve yoksulluk içinde yaşamlarını devam ettirmeye çalışan Beyrut'un gecekondu mahallelerinden birinde yaşayan küçük Zeyn'in bu yozlaşma ve adaletsizlik içindeki döngüyü kırmak ve kendine bir çıkış yolu bulmak çabası üzerinden anlatılıyor. Filme adını veren Kefernahum kullanılmış, atılmış eşyaların yığıldığı çöplük anlamına geliyor. İkinci bir anlamı da şöyle: İncil'de İsa'dan iyileşmek için mucize yaratmasını bekleyen hastaların istediği kutsal şehrin adı. Filmde doğumları kayıt altına alınmayan çocuklar, karın tokluğuna çalışan göçmenler ve onları sömüren, sahte evrak düzenleyen ve bebek ticareti yapan fırsatçılar üzerinden göçmenlerin ve yoksul halkın yaşadığı sosyoekonomik sorunlara değiniliyor. Filmin açılış sahnesinde hakim neden anne babana dava açtın diyor. Filmimizin baş kahramanı Zeyn, beni dünyaya getirdikleri için diyor. Burası filmin açılış sahnesi ve filmin hareket noktası belki de. Zeyn'in adeta hem ailesiyle hem hayat ve adaletle ve aslında büyüklerle, tırnak içinde büyüklerle olan hesaplaşmasını izliyoruz. Zeyn'in 12 yaşında olduğu tahmin ediliyor. Tahmin ediliyor diyorum çünkü nüfusa kayıtlı değil. Ailesi kaydettirmemiş. Çok çocuklu bir aileden geliyor. Ve ailenin en büyüğü. Zeyn küçük yaşta çalışıyor, koşturuyor, okumak istiyor. Uzaktan okuldan gelen çocuklara gıpta ile bakıyor. Ama çalışmak zorunda. Ailesinin kardeşi Seher'i evlendirme niyeti de bardağı taşıran son damla oluyor. Evden ayrılan Zeyn'in yolları Etiyopyalı mülteci bir kadın ve bebeğiyle kesişiyor. Etiyopyalı annenin oturum izni ve çalışma izni olmamasından dolayı bir süre sonra tutuklanması ve ondan haber alamayan Zeyn ve Etiyopyalı bebeğin yaşam mücadelelerini izlerken bazen tebessüm edecek, bazen üzüntü duyacaksınız. Zeyn'in mahkeme sürecine nasıl geldiği sürpriz olsun. Pek çok insani mesajı içinde barındıran filmde yönetmenin biraz fazla ajitasyona kaçma ve duygu sömürüsünü abartma gibi bir hatası olmuş. Kendisi Cannes Film Festivali'nde filmini takdim ederken daha sonraki verdiği birkaç röportajda filmle ilgili şöyle söylüyor. Ben acı çeken çocukların sözcülüğünü yapıyorum. Bu sefil durumun düzelmesi için yapılacak bir şeyler illaki vardır. Herkes yardıma muhtaç insanlara, çocuklara el uzatmalı, kötülüklerle mücadele etmeliyiz diyor. Zain'in bu arada gerçekten kimliği yok. Nadine onunla Lübnan sokaklarında rastlıyor. Diğer filmin oyuncuları çocuklar da sokaktan rastgele seçilmiş ve oynatılmış çocuklar. Tek tesellim diyor, Zain'in artık bir kimliği var diyor. Ve filmin hazırlanış süresiyle ilgili de 3 yıl boyunca Beyrut'ta kaçak göçmenlerin yaşadığı mahallelerde, gecekondu semtlerinde, karakollarda, çocuk hapishanelerinde araştırma yaptığını söylüyor. Zain gibi kimlik kartı olmayan sayısız çocuğa rastladığını, fakirlikten ve açlıktan onların öldüğünü ve bundan kimsenin haberinin olmadığını söylüyor. Gerçekler acıtır ama ırkçılığın göçmenlere verdiği tahribatı gördüm diyor. Burada yönetmenin bu süreçte gerçekten yoğun çaba sarf ederek sosyal gerçekliği olan hepimizin hayatta az çok şahitlik ettiğimiz problemleri sinema perdesine aktarmak için yoğun çabasını ve filmin hazırlanış sürecini bu açıklamalarından da görmüş oluyoruz. Evet, bir sonraki filmimize geçmek üzere veda ediyorum. Bir sonraki bölümde bekleriz.